Türkiye'nin ilk dijital kira yönetim uygulaması KiraPratik yayında. Yeni nesil kira ödeme ve takip sistemi KiraPratik, mülk sahipleri ve kiracılar arasında yaşanan sorunlara kalıcı çözümler getiriyor. Mülk sahipleri adına kira takibi yapan KiraPratik, geciken kira ödemeleriyle ilgili kiracıyla iletişime geçiyor, uyguladığı bilimsel yöntemlerle kiranın icra sürecine girmeden tahsil edilmesini sağlıyor. Bünyesinde uzman çağrı merkezi çalışanları ve avukatlar bulunan KiraPratik, seçilen abonelik paketlerinin içeriğine göre vekalet alarak tüm yasal takip işlemlerini yürütüyor. Kira Pratik'le kiracılar ödemelerini anlaşmalı bankaların ödeme kanallarından diledikleri yöntemle tıpkı fatura öder gibi ödeme imkanı buluyor. Tadilat gibi masrafların sistem üzerinden iletilmesini sağlayan KiraPratik, mülk sahibi onayıyla masrafların kiradan otomatik olarak düşmesine de olanak sağlıyor. Kira yönetiminde hız ve rahatlık arıyorsanız hemen siz de Kira Pratik'le tanışın, kiranızı güvenceye alın.